Evet arkadaşlar, lastik basınç uyarısı aldık. Bu sorunu nasıl giderebiliriz? Öncelikle bu sorunun çözümünde çalışacağız. Hyundai Bayon marka aracımızda lastik basınç e, uyarısı aldık. Öncelikle bu uyarı nasıl bir uyarı onu görelim. Şu yarım daire içinde ünlem işareti lastik basınç uyarısı. O uyarıyı aldık. O yanmaya devam ediyor. Anlayacağız ki lastiklerimizden birinin havası düştü. Ee, öncelikle bir e, benzinliğe gidip lastiklerimizi şişireceğiz. Bunu anlatırken şu ekranda göstereyim size. Elinde kitabı olmayanlar buradan bakabilir, okuyabilir. Gittik. Bizim aracımızda otuz iki gösteriyordu lastik basıncı. Bunu nereden öğreneceğiz? Bunu da hemen kapının iç tarafından şu etiketten okuyabiliyoruz. Orayı açın. Burada lastik basınçlarının ne olması gerekiyor söylüyor. Zaten uyarı da var. Zaten aslında kitapçığa da gerek yok. Burada hemen hangi ayar tuşundan e, yapmanız gerektiği yazıyor. Set tuşunun nerede olduğu da yazıyor. Ama biz bunu tabi videolardan öğrenemedik. Herkes yorum yapmış. Aracınızı lastiğini basın, üç beş kilometre gidin otomatik sönecektir diye. Biz lastiklerimizi şişirdik. üç beş kilometrede gittik. Hiçbir şey sönmedi. En son kitapçığımıza bakınca direksiyonun son sol alt tarafında set tuşunun olduğunu gördük. Geldik. Evet, set tuşumuz burada. Lastik basınç ayar set tuşu burası. Benzinlikte lastiklerimizi şişirdikten sonra, hepsini otuz iki yaptıktan sonra aracın set tuşuna üç saniye basarak burada yanan uyarıyı kapattık. Bunun üstüne de bir on beş kilometre gittik. Tekrar yanmadığı zaman anladık ki artık lastiklerimizde sorun yok. Bu lastik basıncı bazen bir iki puan düşünce de uyarı veriyor. Diğer lastikler otuz iki iken sizinki otuz olsa bile uyarı verebiliyor. Hemen panik yapmayın. Hemen lastikçiye koşmanıza gerek yok. Ancak önemli bir durum da olabilir. Uyarı verdiği anda hemen dikkatli bir şekilde yolun güvenli bir kenarına çıkıp önce bir lastikleri elle kontrol edin. Çok düşme varsa anlarsınız zaten. Çok düşme yoksa en yakın benzinliğe gidip lastikleri basıp bu ayar işlemini yapabilirsiniz. Tekrar ekranda kitabı da gösterelim. Kolay gelsin.